Acıkınca hazır lezzet süper fresh'te.
La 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 li. Yapma.
İşte.
Adrian.
Ne? Just box.
Çok. Kır belini Ali dayı, kır belini.
Sevgili seyirciler, oyunumuzun başlamasına on dakika var.
Görür müyüm? Pavyona gitmeyi özledim ya.
Hı?
Pavyon. Sever misin sen pavyon?
Severim.
Çok. Herkes şimdi bir şey der. Ha, pavyon, koca tiyatrocularsınız, ayıp. Halbuki nefis bir kültür.
E gidip görmemiz lazım. Bizim bizim özel bir durumumuz var yavrum. Biz her tarafa bakmamız lazım yani.
Hı. Mesela bilenler bilir, bilmeyenler. Biz mesela turneye gittiğimiz zaman akşam oyun var. O, o şehre ilk defa gidiyorsak o şehri anlamak için o gece bir pavyona gideceğim. Ben öyle yaparım.
Ya da sabahleyin gündüz pazarını dolaşacaksın.
Ya da pazarını dolaşacaksın, evet.
Tabii.
Şehri anlamak.
Çarşı, pazar, bakkal, manav, kasap, lokanta, esnaf.
Evet. Bugün böyle bir arabeskim, arabeskim var, bir şeyim var. Hiçbir şeyde gözüm yok.
Oğlum bak telif yemeyelim.
He? <laughs> Telif yemeyelim de ya.
E öyle bir durum var şimdi.
Senin de ağzına sakız ettiler. Telif yemeyelim. Ya anladım.
Öyle oğlum.
Kimsenin...
Abi şarkı abi telif diyor. Bir şey bir şey bir film yapacaksın bir şey televizyon.
He, he. Abi onun telifi var.
Abi şimdi onun te telifini alalım.
E, anonim şeyler söyleriz.
He?
Benim nazlı yarim, hoş avazlı yarim. <laughs> Anonim Azeri öyle. <laughs> Sen gelmez oldun sen. Yarim gözlerim yolda.
Bu halk müziği. Bunlar bunlar anonim.
Bu anonim, anonim bu. Anonim.
Anonimlerde bir şey yok.
Yok. Ama adamın bestesini kullanıyorsan bir yerde ticareten vereceksin telifini abi.
Evet. Tabii böyle haklar var.
E, yok, telif hakkı insan hakkı abi. Şimdi biz nasıl oyuncular şey yapıyorsak haklı olarak.
Yani karşı olduğum için böyle anlaşılmasın yani.
Ha yok yok ondan değil.
Olması gereken bu.
Ya öyle şey oluyor. Mesela biz tiyatroda sağ olsun Allah razı olsun. Ee, mesela bizim Hakan Altun, Coşkun Sabah, Ahmet Selçuk'un onun sözleri. Yani biz bir telefon ettim ya ne demek ya tiyatroya feda olsun istediğin gibi kullan dediler.
Evet.
Tiyatroya destek diye yani. Ama en azından bir telefon söylemekte fayda var yani.
Tiyatroya destek veriyorlar. E ben Paçi oyununu oynadığımda Hamsi'yi anlatıyor. Dayısı kılıç balığı, gör, balığı görmesin ikimizi diyor. Hamsi'nin akrabalarını anlatıyor ya. Fuat Saka.
Fuat Saka aman be doğru. Selam olsun buradan.
Fuat abi.
Değil mi?
Selam olsun.
Evet.
O mesela Paçi'nin müziklerini gittik Fuat abi ne isterseniz dedi.
Evet. E onlar tiyatroya özel. Tiyatroyu herkes e, çok sahip çıkıyor.
Verir, yapar. Tabii ki o başka bir şey çünkü.
Ha, evet. Ama böyle bugün böyle bir arabesk havamdayım ya. Sen de seversin arabeski.
Bayılırım.
He? Sen delikanlı yakışıklı arabeskler vardır mesela.
Hepsini dinlerim.
Yürü kervanlarım.
Aa, eski tabii.
E, tabii tabii eski mesela Bayram Şenpınar falan.
Bayram Şenpınar, Bursa, Kız Yakup Mahallesi.
Öyle mi?
Tabii. Bayram abi.
Nasıldı Yürü kervanlarım?
Yürü kervanlarım yürü. Bayram abi reyleri söylüyor.
R'leri söyleyemez evet.
Dertlerimi taşımaya. Bir parmağı da kırıktır. Utu böyle çalar.
Değil mi?
Yürü kervanlarım yürü. Dertlerimi Taşımaya. Köle mi geldim dünyaya, bu zulümler hep mi bana?
Mi geldim aya
Çekemez oldum Allah'ım.
demez oldum Allah.
Ya güzel şarkıdır.
Çok güzel ya. Çok güzeldir Jülide Kervanlar.
Köle mi geldim dünyaya, bu zulümler hep mi bana diyor ya.
Bu zulümler hep bir çekemez oldum Allah'ım. Pek gençler pek bilmiyor bunu mesela.
Çok eskidir.
Değil mi?
Tabii. Bayram abinin ilk kasetindendir bu.
kırk kırk elli yıl
yetmişli yıllar, yetmiş beş, seksen o yıllar.
yetmiş beş desen işte kırk. Tabii.
Yani ben gençliğimden beri bu şarkıyı çok iyi bilirim.
Vay canına be.
Ve Bayram abinin Zeki Müren'de bir sürü bestesi vardır.
Evet.
Yani romanların en büyük bestekarıdır Bayram Şam.
Bir de mesela yüzlerce hit şarkı vardır söylerler. Mesela Ali Tekintüre. Of, o, o kadar çok hiti vardır ki söyler insanlar ama o Ali, Ali Tekintüre'dir yani.
Evet, hatırladım.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem.
Evet.
Hangimiz sevmedik? Herkes söylüyor, tribünler söylüyor ama Ali Tekintüre. Neyse. Ha, çaylarımız geldi bak.
Neyse. Oh. Ama ufak bardak. Bak gene büyük bardak geldi.
E işte yine büyük bardak geldi.
Sevmem. Sevmem.
Oyun başlayacak birazdan. Açlık durumu ne?
Açlık durumum bir ince kayıntı yapabilirim.
Zilliyi kıralım mı?
Kralım.
Tamam, ben tost söyledim az önce.
Tost mu?
He, tost.
Nereden söyledin?
E yakında şurada hemen tost var. Tiyatroya yakın.
Öyle mi?
Çocuklar tost geldi mi? Bu ne abi?
Koy.
Tost istedim, bayağı pizza şey arası bir şey geldi.
O tost.
Ha, güzel.
Koy.
Bu yeni çıkmış bu baba. Ha, yavaştan yapmış.
Lavaş ekmek.
Süper fresh. Süper yani çok taze anlamında.
Bakayım.
Bak. Ama güzel bir fikir ha. Hmm, taze taze. Güzel.
Bakayım. Güzel.
Oyundan önce tiyatroda fazla yemeyeceksin. Az bir şey. Bak ben şunun bile şu kadarını yerim. Ufak ufak ısıracağım. Hmm, güzel. Annem derdi ki ağzını şapırdatma. Böyle yerler ya.
Yapma ama ya.
Evet, iğrençtir ya.
Hmm, hmm, evet.
Hazır mısın?
Ne? Öyle mi?
Ha, oyunun başlamasına. Bunu de şuraya koyayım.
Daha var. Şunu yiyeyim geliyorum.
Ne? Kölemi gel. Bir de ya bugün deli gibi içimde arabesk. Vallahi içimden böyle şey çıkıyor.
Mesela Selami Şahin.
Of, yüz elli tane hiti var.
Ha?
Çok güzel şarkıları vardır.
Muhteşem, güzel şarkıları var Selami Şahin.
Acayip şarkıları var. Aa, dert var.
Dert var, tut.
Tut.
Dur, çekil.
Tamam. Ben buradayım, sen at bana. Hadi.
Çekil sen.
<laughs> Dur.
Bak şuradan atıyorum.
Dur dur. Üstüme başıma atarsın. Zınk diye alnıma yapışmasın.
Maşallah be. Maşallah hepsini tuttu.
Üç tane attım.
Ta
Çünkü buna sıfırlama denir. Tüfek sıfırlaması. Üç, üç mermi atarsın.
Üç köşe teşkili.
Üç köşe teşkiline gidersin sehpa gerisinden.
Şimdi ben atıyorum. Sen dur orada. Bir tane sektirmeyeceğim.
Üç tane atarsın. M birle ya da Kırıkkale'yle ya da her yapma. Ya anlatıyorum, bir şey anlatıyorum ya.
Evet.
Üç tane atarsın. Sola çekti mesela ilk attım. Tüfeğin tam, tam burasından çıt ayarından çıt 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 iki sağa alırsın.
Çıt ayarı. Çıt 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 çetene de sar bedeni bedeni.
Sar bedeni bedene. Hadi at.
Dünya dolu yar olsa da alacağım.
Yar olsun.
Tamamını oraya atarım. O kadar söyleyeyim.
on dört. Dart atmanın şeyi varmış.
Ah, bir kez daha at.
Bu Adana'da dartçılar var, böyle kafeler var, çok var Adana'da.
Evet. Adana'da.
He, dart atıyorsun. Dart oynuyorlar işte kafede.
Evet.
Onun böyle bir atma stili varmış.
Tabii tabii ona vücut pozisyonu falan.
Böyle kafana göre atamıyorsun.
Yok yok vücut şeyi var böyle. <laughs> Evet. Hiç. Ay ilk defa. Vay. Baba gel tamam Oy, oyundan önce hep oynayalım bunu.
Oynayalım.
Şimdi şuradaki aksesuarlara bakıyoruz baba. Çayımızı da içelim. Aksesuarlara bakıyoruz. Ne denk gelirse bak bakayım hoşuna giden ne aksesuar var orada. Terledik biraz yıkanalım mı?
Ne yapalım mı?
Dur. Bir saniye. Bir saniye. Al bunu. Al bunu.
La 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 li la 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 li la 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 la.
Her şey böyle yapar ya sesi güzel çıkar.
Sabun, sabun nerede? Sabun, sabun, sabun.
<laughs> Gözü yanıyor değil mi?
Aa, sular kesildi. <laughs> Nasıl yapacağız?
<laughs> Gözü köpüklü kalır.
He? Köpüklü kaldım.
Başka ne var? Al baba tamam. Al yakala.
Tamam, at.
Ha.
Gel.
Yine dönüyoruz dönüyoruz. Rocky Balboa tamam mı? Şampiyon olmuşsun final.
Adrian!
<laughs> Ağzı burnu şişti.
Adrian!
<laughs> Ne? Dur bakayım. Ulan bir kamera olsa çek. Dur dur.
Şuna bir yardım etsene.
Ha, buldum. Evet.
Adrian!
Ne? Ne?
Tut, ben e, şey yapacağım. Şuradan tut, şuradan.
Ha?
Şö hayır, girmiyor ha, şöyle.
Bir dakika abi açılıyor mu?
Öyle mi?
<laughs> Bak heyecanlanma.
E, bunu da açamadım da ondan.
Heyecanlanma. Solu, soluna dikkat et.
He?
So, he mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Heyecanlanma. Soluna dikkat et. Mike Tyson öyle demiş. Heyecanlı mısın? Korkuyorum demiş. Kork. Korku iyidir. Ateş gibidir. Kontrol altında tutarsan evini barkını ısıtır. Ocağını falan ama tutamazsan yakar. Hiçbir şey anlamıyorum. Anladım. Tamam. <laughs> Soluna dikkat et.
Korkuyorum usta.
Haydi şampiyon korkma. Korkma. Mahalledeki gibi düşün. Tavukları düşün, etleri düşün. Köyünü düşün, tamam mı? Heh. <clears throat> Hadi göreyim seni. Kenardayım ben. Bang, başla. <clears throat> Çekiyorum boks filmi bak.
Bir tane yumruk al düş. Ağır çekim düşüyor. Suratını görelim ağır çekimde. Kamera gör. Antrenör de ağır çekim. Kalk. Hakem sayıyor. Kalk, kalk karını çocuklarını.
Bir de hani Graki'ye düşerler ya, boş bakar.
He?
Evet. Gelir kalkar. Tamam mı der.
Box. Hayda ikinci yumruğu al. Ha yerde de sen bak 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 yerde de sekiyor.
Tabii.
Tabii değil mi? Bir seker şey değil mi?
Oh.
<laughs> Böyle. Final şampiyon oldun. Artık karına çoluğuna çocuğuna kavuşacaksın ama ağız burun dağıldı.
Adrian!
Sevgili seyirciler, oyunumuzun başlamasına beş dakika var.
Bak orijinalleri geldi.
Ha işte bu oğlum, sıcak sıcak biter.
O kadar laf ettim.
Ver oğlum.
Ha.
Al boşu da.
Olur
Dört çay. Biri karşıya, biri çarşıya, biri kalsın, biri dursun.
Ne?
Dört çay.
Dört çay.
Biri karşıya, biri çarşıya, biri kalsın, biri dursun.
Biri dursun.
Yeşil'de bir kahveci abimiz vardı. Yeşil kahvesi o zaman. yetmişli yıllar. yetmişli yıllar, seksenli yıllar. Böyle bakar. Çay seksen altı der. Sayar o arada.
Yani seksen altı çay.
Tabii sayar. Çay, herkes elini kaldırır. O elleri sayar.
El kaldır.
altmış beş der ocağa.
Vay anasını be.
Ocakta altmış beş tane hazırlar. Şşt, dağıtır.
Ne güzel karaktermiş bu ya.
Tabii. Hani bu banka soygunu falan filan dedin de benim çocukluğumda ee, Gangaster diye gazetelere geçmiştir. Hatta şimdi kitabı da var. Çok iyi bir Amerikan arabası hastası. elli dokuz Impala'ya bayılır, elli dokuz altmışı sever. Cuma günü diyor, Kazlıçeşme Ziraat Bankası'nı saat on ikide soyacağım diyor. Tın kapatıyor.
O.
Necdet Elmas. Yeni öldü daha, doksan yaşında falan öldü, Allah rahmet eylesin.
O. Hatırladım böyle şeyini.
Müthiş araba kullanır. Geri geri böyle bir basar, zız, polis yakalayamıyor. Düşün.
Ve eski Amerikancı taksici abilerimiz, klasikçiler, vay derler, iyi şoförü Necdet Elmas gibi araba kullanıyor derler. Samatya sahilinde soyguna gidecekler. Altlarında siyah bir elli dokuz Impala var. İki arkadaş, Necdet Sinkin ve Necdet Elmas bunlar. Ve gidecekler, soyguna gidecekler. Necdet Sinkin arabaya gazlı bez çekiyor. Arabayı öyle seviyorlar.
Vay canına, ne güzel hikaye.
Pat gidiyorlar, giriyorlar tık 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 tık. on iki, on ikide bankayı soyuyor. Baba, hikayeleri var yani, biz uydurmuyoruz. Gerçek hikaye bu. Soyuyor ve o arada da e, bir tane memur, işçi, e, oğlum diyor, bana diyor dokunma diyor. Benim diyor emekli diyor ikramiyem diyor, onu da al istersen diyor. Biz diyor işçinin diyor parasına dokunmayız diyor ve e, Necdet Elmas kahraman oluyor o zaman. Gazeteler yazardı, ben çocukken okurdum.
Vay canına be.
Necdet Elmas. Hukuk üç terk. Kendi savunmasını kendi yapıyor. Hakim diyor oğlum diyor sen diyor ayda otuz gün var, senin kırk takım elbisen var diyor. Uzun boylu Ray-Ban gözlükler böyle eski. Bunun gibi gözlükler tık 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 tık. Bir de Robin Hood gibi. Evet bak Gangaster diye şöyle bir kitabı var, oku.
Zenginden alıyor fakire.
Vereyim sana.
Ver, ver bakayım.
Muhteşem bir hikayedir. İşte herkes de bunun filmine bakıyorlar ama sinemacılar baksınlar. Ama bin dokuz yüz yetmişlerin İstanbul'unu falan filan çekeceğim. Büyük iş.
Evet, güzel karaktermiş o.
Söylüyorum buradan. Kim çekerse çeksin. Yapan yapsın baba.
Güzelmiş. Necdet Elmas filmi.
Necdet Elmas, Ganga, Gangaster.
O, Gangaster. Gangaster.
Gangaster.
Çok güzelmiş ya.
Müthiş araba kullanıyor. Bir hafta polis kovalıyor, yakalıyor. En sonunda İzmit taraflarında bir tepede elli dokuz Chevrolet'i yakıyor. Arkada bir benzin bidonları da var.
Niye yakıyor?
Benzini bitiyor. En son yakalıyor, yakalanıyor sonra tabii.
Ha. Sonuç hapis mapis.
Hapis yatıyor tabii. Ceza, cezasını çekiyor.
Sonra daha yakınlarda vefat etti.
Sonra Beşiktaş'ta onun bir tekel bayi vardı galiba.
Ha.
Daha çok filmini yapacaklardı birileri. İzin vermedi, istemedi falan filan. Böyle uzun boylu. doksan yaşında falan öldü.
Böyle tarihi karakterler var. Onların birebir hayatlarını yaptığın zaman tam olmuyor da onu bir böyle bir kurgunun içine oturtmak gerekiyor baba.
Evet, aynen öyle.
Hı. Şimdi bu ilk defa yapacağız, değiştiriyoruz ya içeriğini falan.
Komedi dell'arte mi yapacağız?
E komedidelerde de öyle oradan yürüyeceğiz. Mesela istersen Ninja Kaplumbağası, o böyle bir şey mi? Bak bakayım.
Tortanello.
Ters baba. Ters.
Nasıl ters lan? Ters mi?
E, o altı ağzı abi beyazı.
Evet, öyle yapacağım.
Ha.
Leonardo.
Baba ters.
Ya bu ters değil.
Ha. Ha.
Bu böyle mi?
Ağzı, ağzı lan ninja, ninja işte.
Ha? Ninja böyle mi oluyor?
Evet.
Tak.
Evet tamam. Değdirirsen birbirine şey. Ama onun üstüne bir şapka atalım. Al sen benim o efsane şapkayı tak üstüne.
Efsane şapka mı?
Ha, yani.
E zaten onların böyle bir dalgası var.
He işte sen şimdi tam şey oldun.
Bu.
Ha. Ben de bunu şey yapayım. Yani biz böyle başlayacağız oyuna. Hatta böyle bir küçük bir şarkısı olsun oyunun. O şarkıyı söyleyerek, dans ederek sahneye çıkalım.
<clears throat> Var mı aklında bir şarkı?
Evet. Lan. Dur. Bu benim kafaya ha, girer. Evet.
He?
Evet. Dur ben de bir şey oluyor böyle üstüme üstüme. Ha. Ben de <laughs> ateşle geleyim şeye. Böyle. Tamam mı? Yok biz dostuz.
Dost muyuz?
<laughs> Dostuz. Öyle e, şöyle düşündük.
Nerede? Ha? Çok mu karanlık?
Evet.
Ha? Ne zaman yakayım mı?
Oyuna neyi?
Ateşi.
Yak. Ha, taşla mı yakıyorsun?
E tabi.
Yak peki tamam.
Fışır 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 fışır.
Ay, tamam çok tutuştu.
Ha?
Ha.
Görebiliyor musun?
Görebiliyorum. Şimdi böyle karanlıkta şarkı söyleyerek bir ninja kaplumbağa ve e, Nebahat Hanım, ne, Nebahat Hanım ya da ne olsun bunun adı? Bulun, buna bir isim bulun. Ayla. Ayla mı? Ayla ne lan? Ah, Ayla dedi. Ayla olsun bunun adı?
Mahmut olsun.
Mahmut.
Ha.
Bunun adı.
Ninja ve Mahmut.
Ha, Ninja ve Mahmut.
Türkiye'ye gelmiş.
Ninja ile Mahmut'un hikayesi.
Ninja ile Mahmut'un hikayesi.
Önce bir karanlık şeyin içinde, dehlizin içinde yürürler şarkı söylerken.
Yürürler. Sen önde mi olacaksın?
Ateş bende, ben yol göstereceğim.
Hadi yol göster bana.
Ve böyle sahneye giriyoruz. Oyun böyle başlıyor.
Hadi tamam olur.
Tamam mı? Dikkat et Ninja.
Sonra sen e, bir şey söyleyecek misin?
Atem tütem ben seni şekere katem ben. Olmadı.
Olur mu?
Başka bir şarkı. Evet.
Başka bir şarkı.
Akşama baban gelen. Karanlık. Karanfil desteği. Oğlum hep böyle şeyler geliyor aklıma.
Karanlıklar içinde yalnız kalmışım kendimce, ışığım yok. Neredesin? Seni bulamıyorum. Perdede misin? He? Karanlıklar içinde ışığım yok. Ne? Nerede?
Oradan gideceğiz.
Orada mı?
Ha. Bir şarkı söyleyeceğiz ve o kapı açılacak. Böyle oyun başlayacak.
Kır belini Ali dayı, kır belini, vay vay.
Var, o. Gitme, sana muhtacım. Gözümde nursun, başımda tacım, ninja.
Sevgili seyirciler, her türlü öten cihazlarımızın kontrolünü yaptık mı? Oyunumuz başlamak üzeredir. Tiyatrodur, iyidir.